Selam arkadaşlar. Bugün kapıda kim varı bitireceğim. Geçenki videoda bana bir sürü yorum yazmışsınız. Hepsini bak tek tek okudum. Abi klozeti açman lazım. Abi tuvalet kağıdına bakman lazım. Oyundaki her şeye bakman lazım demişsiniz. Bu sefer bu oyunu bitiriyoruz. Ne olursa olsun buradan ayrılmayacağım ve bugün bu oyunu bitireceğim. Umarım jumpscare'la başlamam güne. Oyun beni bir geriyor. Çok fena bir gericiliği var. Bak kadın gelecek, kaçalım. Bu televizyon olduğunda buradan kadın fırlıyordu bak içinden. Şimdi fırlayacak, bekleyelim, göstereceğim size. Gördünüz mü? Geliyor. Bu sapık kadın geldiğinde bunu içmemiz lazım. Bu şekilde bundan kurtulabiliyoruz. İlk bilmediğimde jumpscare yemiştim. Bilmeyenler için de oyunu kısaca anlatacağım. Biz bir akıl hastasıyız. Akıl hastasının ne olduğunu biliyorsunuzdur. Halüsinasyon falan görüyoruz yani kısaca. Ve bize düzenli olarak ilaç getiriyorlar. Biz bu ilaçları kullanarak iyileşmeye çalışan bir insanız. Bize üç kişi ilaç getiriyor. Bunların tipleri hep değişik. Bu halüsinasyonla alakası yok. Oha! Bu harbiden değişik. Normalde böyle olmuyor. Şu an halüsinasyon görüyor mesela. Bu ilacı kullanmam lazım. Normalde direkt tık tık yapar. Bunun kafa bir değişikti. Onun için şu an ilacı kullandım. Üçüncü güne geçeceğiz muhtemelen. Evet, üçüncü güne geçtik. Bu halüsinasyonları görmeden oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Sekizinci güne ulaştığımızda da bizim karakter iyileşecekmiş. Ama bizim karakter böyle sürekli halüsinasyon gördüğü için evdeki şeyler değişebiliyor. Mesela bu tablo değişebilir. Normalde bu tabloları falan ezberlememiz lazım. Bunlar önemli şeyler. Televizyonu falan açıp böyle bir kontrol etmek lazım. Bunu kapatmak lazım. Mesela burada kutu var mı? Bunu düzenli kontrol etmek lazım. Buraya bakmak lazım. Oyunda her yere, her şeye bakmak lazım. Mesela bunlar şu an normal elmalar. Bunlar bozulabiliyorlar. Onlara bakmamız lazım. Çok fazla görevimiz var. Burada mesela bir tane içecek var. Bu duruyor. Altta iki tane var. Şurada da bir tane var. Bunları ezberlemeye gerek var mı bilmiyorum ama ben yine de baktım. Burada her zaman bir tabağımız var. Bu da normal. Buradaki vazolarımız normal. Bu dolaptan bir şey çıkmadı. Çok güzel. Akvaryumda da bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Yani her şey güllük gülistanlık. Şimdi böyle tek tek kontrollerimizi yapacağız. Burada bir ayakkabı var. Burada havlu var. Bunlar da normal. Bakalım. Lan bu böyle miydi normalde? Herhalde bu böyleydi ama çok dibine girmiş. Burayı açıyoruz mesela. Burada bir şey var mı? Bunu kontrol ediyoruz. Bana en çok dediğiniz şey halüsinasyon görüyoruz. Hemen kullan. Orada kuru kafanın çıkmaması lazım mesela normalde. Gün dörde geçmemiz lazım şu anda. Evet, gün dörde geçtik. Şu an çok güzel ilerliyorum. İlk oynayışımızda neredeyse bitireceğiz yani oyunu. Bir açalım şurayı. Bana jumpscare atan bir şey vermeyin hemen. Dediğim gibi az önceki baktığım şeyleri sürekli her gün her gün böyle kontrol etmem gerekiyor. Yine televizyonu ben bir açtım, belki bir şey çıkar falan diye. Bunu kapatıp açtım. Belki bir şeyler var, ben görmüyorumdur. Burayı kontrol etmem gerekiyor. Buradaki yazılara da aslında bakılması gerekiyor. Bunlar da önemli. Bir tane şişe vardı. Şurada iki, burada bir. Bunlar da normal görünüyorlar. Güzel. Kase de normal görünüyor. Bu şekilde ilerleyerek oyunu bitireceğiz. Mesela buradan bir şey çıkar mı acaba? Aa! Tamam, halüsinasyon gördüm. Gün beşe geçiyorum şu anda. Mesela bu kalıcı halüsinasyon. Bir de bazı halüsinasyonlar onlar hiç geçmiyor. O halüsinasyonlar geçmediğinde ilacı kullanmanız gerekiyor. Ve gün beşe geldik. Ha, oyunu bitireceğim. Tekrardan şöyle bir bakalım. Mesela buradaki resimlerde yine bir değişiklik yok. Burada kutu var. Buradaki yazılar değişmemiş. Aynı. Tablolar aynı. Televizyonu ben bir açıp kapatayım.
Bunlar önemli mi bilmiyorum. bin dokuz yüz doksan Seul'de geçiyordu oyun. Onun için normaldir herhalde. Böyle kapalı açarak bakalım bir şeyler yine. Tekrardan buraya bakalım. Yani her gün aslında bir döngüden ibaret ama bir şeyler değişebiliyor işte bazen. Şu an gayet güzel. Akvaryuma da bakalım şöyle. Akvaryumda da sıkıntı yok. Şuraya bir gelelim. Burada bir şey yok. Bu dolaptan kesin bir şey çıkacak. Geçenki videoda da hiçbir şey çıkmadı ama ben bir şey çıkacağını düşünüyorum. Bak burada makas var. Şu iki vazo hep var. Şuraya bakmam lazım. Açalım burayı. Bir şey yok gibi. Şurada hortum da var mavi olan. Bana dediğiniz şey şuydu. A Yürüme sesi mi? Evin içinde biri mi yürüyor? Kimseyi görmedim açıkçası. Bunlar bence halüsinasyon değil. Ben bunu halüsinasyondan saymıyorum ama bana şu klozeti aç falan demişsiniz. Herhalde bunlar önemli oluyor. Burayı aç demişsiniz. Burada havluların falan olması lazım klasik olarak. Halüsinasyonumuz düzeldi herhalde. Şuraya bir bakalım. Tamam, bu kadın bence normal. Hayır! Hayır! Hemen ilacı içtim çünkü gördüğünüz üzere odadaki desenler, dekorasyonlar, her şey değişti. Ve beni en çok korkutan şeyler bu jumpscare atan canavarlar falan oluyor genel olarak. Halılara baktık, buralara baktık. Burada bir değişiklik yok. bin dokuz yüz doksan yazılarımız normal. İçeride sanki bir şey var bak. Gördünüz mü? Gitmeyen bir halüsinasyon görüyoruz şu anda. Onun için hemen gidip kullan. Yani o el izlerinin normalde bir gitmesi lazım işte. bir iki saniye, beş saniye falan sürmesi lazım. Bak gün yediye attı bizi. Oyunu bitiriyorum harbiden. Sanki bir koltuk renginde bir değişkenlik var gibi hissettim, bilmiyorum. Şu evde bir değişkenlik var ya, koltuk rengi yüzde yüz değişmiş bak, eminim. Ya ben oynamaktan kafayı yedim ya da bu koltuğun rengi şu an değişti. Bakalım belki... Aa! Bu bir halüsinasyon herhalde. Ben şu an oyunu mu bitirdim yani ilaç içersem? Ne oluyor lan, kapı falan geliyor. İç şu ilacı. Hiç kapıyı açmadım bunlara. Sürekli hap kullanarak şu an oyunu bitireceğim yani. Gün sekize geldik. Bu son gün normalde oyunda. Bunu da yaparsak oyunu bitirmiş oluyoruz. Bakalım. Evet, şurada bir şey değişmiş gördüğünüz üzere. Bak. Buradaki şeyin normalde olmaması lazım. Gördünüz mü? Ama bu şimdi gitti ya, halüsinasyona girmiyor. Çünkü oyunun bu kısmında şöyle bir bilgi var. Şu tür halüsinasyonlara dikkat etmeliyim. Kaybolmayanlar beni kovalayanlar. Bunlar mesela kayboldu. Kaybolmasaydı sıkıntılı derdim ama koltuk rengimiz sıkıntılı değilmiş. Geçen bölüm acaba sıkıntılı mı falan filan diyordum. Şurayı bir kapatıp açalım. Burada bir şey yok. Televizyonu açıp kapattım. Burada da bir şey yok. bin dokuz yüz doksan da yazıyor. Evet, içeceklerimiz falan normal. Burada yine bir sıkıntı görmedim ben. Akvaryumumuz var bu bölgede. Akvaryumumuzda da bir sıkıntı yok. Burada belki bir şey vardır. Şuna bir bakmak istiyorum. Burada da bir şey çıkmadı. Hayret. İki vazo, bir makas. Havlumuz yerinde, ayakkabımız orada. Şuna bir bakayım. Tamam, bu normal birine benziyor. Ya tipleri normal değil ama bunlar zaten böyle garip spesifik şeyler. Klozete bakalım. Klozette bir şey yok. Buradaki diş macunları yerinde, havlular yerinde, tuvalet kağıtları yerinde. Tamam, açabiliriz, çıkabiliriz. Eminiz değil mi bak? Bu kapıyı açarsa bu bana bir ilaç verecek. Veya ben bir şey kaçırdıysam da halüsinasyonların etkisinde kalıp kaybedeceğim. Onun için dikkatli bakmam lazım her şeye. Bence kapıyı açabiliriz. Ben herhangi bir paranormal olaya rastlamadım. Ben kapıyı açmak istiyorum buna. Şu kapıyı bir açalım. Ne olur bana ilaç ver. Ne olur.
Yes! Yes! Tamam! Tamam, bitirdim oyunu herhalde. Bakalım bir ne olacak şu an. Gün dokuza geldik. Devam edebiliyor muyuz? Bitti mi acaba bugün? Garip bir şekilde sessiz. Normalde duyduğum hiçbir gürültü ya da halüsinasyon yok. Şu an iyileştik çünkü normalde. Gün dokuza geldik. Evet, her şey güllük gülistanlık. Bak şu an yine ben bir görev icabı her yeri kontrol ediyorum ama direkt dışarı mı çıkacağım yoksa? İnşallah halüsinasyon görmezsin. Normal bir şekilde çık. Evden dışarıya çıktım. Tamam. Şu an başardım herhalde. Bana daha bir şey yaptırır mı bilmiyorum. Gün dokuzdayız. Arkamdan bir şey de gelmiyor. Çok normal her şey. Açalım şu kapıyı. Ve ooo, başardık işte bu. Başardık. O kadar çok uğraşmışım ki geçenki bölüm. Bu bölüm tekledik. Ne oluyor lan? Kafama bir şey vurdular. Kim vurdu kafama? Beni bir yere mi götürüyorsunuz? Beni geri içeri götürüyor. Hayır, kaçış yok yazdı. Acıyor diyor. Kim kaçırdı lan beni? Telefon çalıyor. Yine bir şeyler oldu.
You went outside?
Dışarı mı çıktın?
That's impossible.
Bu imkansız.
Are your symptoms getting worse?
Belirtilerin kötüleşiyor mu?
You're still taking your medication, right?
Hala ilaçlarını alıyorsun değil mi? Lütfen biraz daha bekle.
Please wait just a little longer.
Yakında seni görmeye ge- Halüsinasyon muydu yani bu?
I'll come see you soon.
Gün bir mi? Nasıl gün bir olabilir? Abi bitmeyen oyun yapmışlar. Oyun bitmiyor. Normalde tek attım ben. dokuzuncu güne kadar geldim, oyunun bitmesi lazımdı. Bak şurada bir halüsinasyon var, kol var. El hareketi çeken bir şey zannettim bunu, neyse. Bunları aa! Şu oyuncak bebeklerden toplamam gerekiyor normal görev icabı da. Gelenler değişti mi acaba? Yok, aynı kişi ama ben zaten o akvaryumdaki o koldan dolayı bunu içeceğim. Bitiriyorum lan oyunu. Ağlayın. Gün ikiye geldik. Yani aslında demek ki oyun orada bitmiyormuş, devam ediyormuş. Bu kez Bori hakkında daha fazlasını öğrenebilecek miyim? Ona ne olmuş olabilir ki? Bori kim acaba? Bebek mi? Evet, Bori. Bori. Bana bir yer işaret ediyor şu an. Işığımı açabilir miyim? Açtım. Seni alayım ben elime. Buraya bak dedi. Dışarıya mı çıkmamı istiyorsun? Tamam, çıkalım. Hiçbir şey olmamış gibi dışarıya çıktım şu an. Beni bir yere götürüyor şu anda. Bu hiç girmediğimiz bir oda. İlk defa bu odaya gireceğim. Tamam, teşekkürler. Açalım bakalım. Ben neredeyim? Böyle kim?
Excuse me, doctor. Someone, please.
Affedersiniz doktor. Bir lütfen.
Ah, you're awake.
Aa, uyandın. Beklenenden erken.
What is this?
Sooner than expected.
Bu ne?
What?
Neden bağlıyım? Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Untie me!
Çöz beni hemen.
Right now!
I can't do that.
Bunu yapamam. Sen daha özel bir şeye dönüşeceksin.
You're about to become something more special.
Lan bebeğe mi dönüştürdün kadını? Ne yaptın?
Of course, you're already beautiful enough.
Tabii ki şimdiden yeterince güzelsin. Ama yüzeyin altında gerçekten kusursuz bir formun gizli olduğuna inanıyorum.
Surface, I believe a truly perfect form lies hidden.
O kadar güzel olacaksın ki yansıman bile seni tanımayacak.
Beautiful, even your reflection won't recognize you.
Lütfen dur, yapma.
Don't!
Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? Kımıldama, ekosistemini bozarsın falan diyor.
You'll mess up that flawless skin.
Sapık herif seni. Durduramıyoruz mu bunu? Aç burayı.
If you...
Hareket etmeye devam edersen istediğimiz gibi güzel olamayabilirsin.
You might not turn out as pretty.
Şimdi orayı mı açacağım? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aaaa!
Hayır! Hayır! Aa! Aa! Oh. Ah! Böyle garip garip halüsinasyonlar görüyoruz sürekli. Nefret ediyorum bunlardan. Onun çektiği acı hala aklımdan çıkmıyor. Taze bir şekilde kafamda. Aha yine haberler var. Aa bak bir tane adam var böyle işkence yaptırıyor insanlara. Kurbanların ifadelerine dayanarak hızlı bir tutuklama için tüm çabalarını yoğunlaştıracaklarını söz verdi ve şüphelinin hala denklerini esir tutup yasa dışı faaliyetlerine devam edebileceği uyarısını yaptı. Daha fazla bilgi edinir edinmez bu davayı haber vermeye devam edeceğiz. Bu yine doktorun olayı herhalde. Ben de haberdeki o insanlar gibi esir mi tutuluyorum? Baksana adam dışarıya kaçmama izin vermedi. Tek tek yine bakacağız. Yapmamız gereken buradan kaçmaya çalışmak. Ve bu ilaçları düzgün bir şekilde kullanıp halüsinasyon etkimin olup olmadığına bakmam lazım. Bunlar yerli yerinde. Telefon var. Makas bile var. Akvaryumda da bir şey yok. Belki dolapta bir şey vardır. Dolapta da bir şey yok. O zaman banyo kaldı. Havlu burada. Ayakkabı orada. Tamam bu kadın gelmiş. Burada bir hortum vardı. Yine var. Klozete bakalım. Klozette bir şey yok. Burayı açın demiştiniz. Açtım. Burada da bir şey yok. İki tane şampuan var. Onları da ezberledik. Şu an cidden bir şey yok bu arada. Ben kapıyı açabilirim bence. Açalım. Bu kadın bana hiç ilaç vermedi. Bana bir kere ilaç ver ya. Hah, ilaç verdi bana. Bak. Şu an paranoya görmedik. Teşekkür ederim. Bana düzgün bir şekilde ilk defa bu kadın ilaç verdi. Bu kadından çok korkuyordum hep. Gün dörde geldik. Yine böyle bir beş altı gün daha geçmemiz lazım kazanmak için. Acaba o zaman biz serbest bırakır mı? Ne oluyor? Oo, oo, kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Bir şey var orada. Gitmiyor da. Tamam, ben ilacımı kullanmaya gidiyorum. Sen orada oturabilirsin. Sana bir şey yapmayacağım. O gelen adamın muhtemelen oyuncak hali. Hayır! Arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Hah içtim. Arkadan falan yürümeye geldi sapık. Neyse gün beşe geçtik. Şu an çok güzel. Kapıyı açalım. Bir travma yaşatacak olay var mı? Şöyle bir bakalım. Tablolarımız normal görünüyor. Buradaki resimlerimiz ve tablolarımız normal. bin dokuz yüz doksan yazılar normal. Yastıklar normal. Bu normal. Görüyor musunuz? Sherlock Holmes gibiyim artık. Her şeyi böyle tek tek kontrol ediyorum. Kapatalım. Anormal bir şey var mı? Şöyle bakalım. Yok. Makas orada, iki tane vazo da orada. Yazılarda bir şey yok. Buraya bakacağız. Tabak orada. Şurada bir şey çıkabilir. Çıkmadı. Elmalar normal. Üst taraftaki şişe normal. Buradaki şişelerde de bir sıkıntı yok. Burayı da hallettim. Şu dolaptan çok korkuyorum ben. Bir tane bölümde çıkacak buradan bir şey. İnanıyorum. Hala çıkmadı ama bir tane bölümde illa bir sıkıntı yaşanacak. Bakalım şuraya bir. Oha! Bu ne lan? Mutasyona uğramış. Halüsinasyon görüyoruz yani. Zaten iki tane kafası olmuş adamın. Şu an kaçıncı gündeyim? Altıncı güne mi geldim? Güzel. Ha bak şurada bir şey var. Burayı açmak istemiyorum. Hatta bundan da var bak. Oyuncak falan da gelmiş. Kullanalım. Ben o buzdolabını açmak istemiyorum. Şimdi gün altıya kadar gelmişim. Bana dokunurlarsa bayılıyorum. En baş atıyor. Gün yediye geldik. Güzel. Hiç hata yapmayacağım. Şimdi akvaryumda bir gariplik var mı yok mu ona bakacağım. Resimlerde bir gariplik yok. Vazomuz burada. Resimler burada. Televizyonu aç kapat. bin dokuz yüz doksan yazılar normal. Işığı kapattım açtım gariplik var mı diye. Şurada bir şey var mı? Bu zaten vardı mantar. Tamam, tabaklar burada. Burada bir şey yok. Üst tarafta bir tane şişe olacak. O da orada. Tamam, buradaki şişeler, eşyalar normal. Telefon burada. Bak şundan var.
Bunu almam mı gerekiyor? Bunu almam gerekiyormuş zaten. Kızımı gördünüz mü? Hayır görmedim. Bana jumpscare atar mısın? Bu bebek yüz tanıdık geliyor. Bana ilaç getiren kişiye çok benziyor. Evet. Zaten onunki demiştim. Makas burada. Vazolarımız burada. Şimdi şuraya bakalım bir. Şurayı açalım. Aa! Tamam. O dediğim şey sonunda oldu yani. <laughs> Oraya boşuna dolap koymazlar yani. Bir jumpscare bir şey illa çıkmak zorunda. Gün sekiz. Bunu da geçersem yine tek atıyorum. Hadi. Bu oyuncağın da başını buraya koymuşuz. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Şimdi bakalım. Lan! Tablolar değişmiş. Şu an muhtemelen yine oyunu bitirdik. Hadi. Ne olur bu oyun şu an bitmiş olsun. Çünkü tek attık. Gün sekiz. Gün dokuza geçmemiz lazım bizim. Tamamen geçmek için bölümleri. Bir şey çıkmadı, güzel. Oyuncağın üst gövdesini alacağız. Alalım. Bunları böyle birleştiriyoruz. Bori'yi takip eden adamı yakaladım. Hızla gitmeye çalıştı ve üzgünüm. Sizi başkası sanmıştım dedi. Adı Takku. Ben Takku muyum? Genç kızının yıllar önce kaçırılıp kaybolduğunu söyledi. Bori'yi kızı sanmış olmalı. Bori bunun farkında mıydı yoksa sadece korkmuş muydu? Tablolar normal, vazo normal. Bunlar normal. Televizyonda bir şey yok. bin dokuz yüz doksan yazılarımız normal. Yastıklar burada. Bu burada. Çiçek burada. Evet. Telefon değişmiş. Mikrofon gelmiş. Halüsinasyon görüyorum. Gördünüz mü? Böyle evi ezberledim. Kendi evimden daha ezbere biliyorum şu anda bu evi. Ve gün dokuza şu an muhtemelen geçmiş olmamız lazım. Evet ya yine gün sekiz. Biz burada takıldık herhalde. Çıkamıyoruz. Deminden beri gün sekiz çünkü. Bak şurada şey var, bu sefer ayağı var. Bunları toplamamı istiyor oyun. Tamam. Yastıklar burada, bu burada, vazo burada, tablolar normal, resimler normal, televizyonu aç kapat, bin dokuz yüz doksan yazılarımız normal, ışığı kapat aç, belki bir şey vardır. Şunu alabilirim. Bunun ayağını da aldık. Saç ekimi nasıl olur? Kızınız da beğenir. Her gün içip kızını kurtarmanın suçluluğuyla yaşayan adama bunu söyledim. Takku başını sarhoş bir şekilde eğdi. Saçları rüzgarda sallandı. Sanki sözlerimi kabul ediyordu. Neden bu hikayeye bu kadar takıldığımı bilmiyorum. Takku, Bori ve bu ev. Her şey bağlantılı gibi görünüyor. Var var bir şeyler var, çözeceğiz. En baştan bakalım, dikkatim dağılmasın. Yastıklar normal, koltuk rengi, perde rengi normal. Telefon burada, vazo burada. Burada da bir vazo var. Bu vazo değil gerçi. Ne bu? Işık. Televizyonda bir anormallik yok. Işığı kapattığımda anormallik yok. Bakalım, etrafa bakmam istiyor olabilir şöyle kapatıp. Tamam. Bir şey görmedim. Akvaryumda bir sıkıntı yok. Belki burada bir şey vardır. Şurayı açalım. Bir şey çıkmadı. Üst tarafta bir şey yok. Her şey normal. İki tane vazo, bir tane makas var. Tamam, bir şey çıkmadı. Sanırım kapıyı açacağız gibi. Şu an hiçbir şey çıkmadı. Havlu burada, ayakkabı burada, çöp burada. Gelen kişi, evet, bu kız genelde ilaç verir bize. Severim onu. Burada bir şey rastlamadım şu an. Hort. Aa! Aa! Son anda kaçtım. Gün dokuz. İşte bu. Tamam. Gün dokuza ulaştık. Bu adamın kafası beni bir yere götürüyor. Yine bunun hikayesini anlamaya çalışacağız herhalde. Tamam gidiyorum, tamam. Tamam, yok oldu. Yine arkamdan bir şey kovalayacak, ben size şimdiden söyleyeyim. Hep öyle oluyor. Bakalım bu kapı mı? Burayı böyle çok ışıklı mışıklı yapmışsınız. Arkamdan bir şey kovalar ya, ben hissediyorum.
Bu adam aslında ameliyatla ağzına böyle bir şey nakletmişler herhalde. Bak geldik. Kaçırmışlar bu adamı.
Oh, you're awake, Taku.
Aa, uyanmışsın Takku.
That hair transplant surgery I mentioned earlier, I just came up with a really ingenious method.
Daha önce bahsettiğim saç ekimi ameliyatı az önce gerçekten dahiyane bir yöntem. Aa, saç ekimi yaparken ağzına mı saç ekimi yapıyor?
I'm going to do it myself for you. Your daughter will be delighted to see this too.
Kızın da bunu görünce mutlu olacak. Yakında tamamen değişeceksin.
Soon, you'll be completely transformed.
Şerefsiz adam ya. Bir de bu adamın kızıyla beraber yapmış herhalde. Takku gözlerini aç.
Open your eyes.
Ameliyat mükemmel geçti.
The surgery went absolutely perfectly.
Ne yaptınız?
Now, how about you take a look in the mirror?
Şimdi aynaya bakmaya ne dersin? Sen bile kendini tanıyamayacaksın.
Even you won't recognize yourself.
Takku yaşadığına pişman olur ağzı gördükten sonra. Evet. Ağzına saç ekimi yapmış. Nasıl nefes alıp nasıl yemek yiyecek? Orası da ayrı mesele zaten ama bence bu getirenler bizim için bir halüsinasyon. Bonnie'nin kaldığı yetimhanedeki öğretmen siz misiniz?
Where Bori stayed.
Şu anda çok hasta.
She's very sick right now.
Defterinde yazan tek numara sizin numaranızdı.
Your number was...
Aa evet doğru. Bonnie nasıl? Yok biz öğretmen değiliz.
Bori has been asking for you a lot.
Bonnie sık sık sizi soruyor.
She must have relied on you quite a bit.
Size çok güvenmiş olmalı. Sakıncası yoksa... Evet evet hemen geliyorum. Yanına çağırdılar herhalde. Gün bir. Daha ne kadar devam edecek bu işkence? O doktor neden bu kadar acımasız işlemler yaptı? Amacı neydi? Tamam şimdi biz tekrardan bitireceğiz seri bir şekilde. Şu anda tüm suçlamaları reddediyor ve insan iradesi ve zihinsel gücün her türlü acıyı yenebileceğini iddia etmeye devam ediyor. Ayrıca geçmişteki insan deneyi vahşetlerini yücelten açıklamalar bile yaptı ve şimdi psikiyatrik değerlendirme yapılması planlanıyor. Acaba ben o doktor muyum yani? Şu anda aklıma çok garip garip senaryolar geliyor. Kendimi esir tutulan kurbanlardan biri sanmıştım ama şimdi bu korkudan kurtulabileceğimi hissediyorum. Yastıklar normal, koltuk normal, bu burada. Şurada telefon var, vazo var, bu var, makas var. Burada da ışık var. Televizyon açık, kontrolümüzü yap. Işığı kapat, bir şey görmedik. Tablo normal, bin dokuz yüz doksan. Yazılarda bir sıkıntı yok. Akvaryuma şöyle bir bakayım. Akvaryum normal. Belki burada bir şey vardır. Baktık yine bir şey yok. Üst taraf bir tane şişe, alt şurada iki bir, tamam. Kafamda kodlamaları yaptım ben. Bakalım şuraya. Belki varsa tuvalette bir şey vardır. Burada da bir şey yok. Havlu, çöp, ayakkabı. Burada da her şey normal. Şu klozete bakalım. Klozet normal. Bu normal. Hiçbir sıkıntı yok ya. Ver bana hapımı. Evet şu an bana düzgün bir şekilde ilacım verdi. Her şeye baktım çünkü. Hata yapma riskim yok. Oyunu kendi evimden daha çok biliyorum şu anda. Neyse gün ikiye geçtik. Kovalayacak bir şey gelmesin de onları sevmiyorum. Yastık bu normal. Vazo, telefon. Burada ışık var. Yazılarımız normal. Akvaryumumuz normal. Tabağımız normal. Bir şey çıkmadı. Burada da bir şey çıkmayacaktır. Şuraya belki bakabiliriz. Makas, vazolar normal. Saate de bakabiliriz. Saat. Saat bozuk ve burada bir şey var. Bayan Gomu. Telefonu bir açalım ya.
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed?
Bori'nin kaldığı yetimhanedeki öğretmen siz misiniz? Şu anda çok hasta. Defterinde yazan tek numara.
She's very sick right now.
O arayan ben miydim?
Number was the only one.
Saat gördüğünüz üzere halüsinasyon görüyoruz şu anda. Garip çünkü. Şu an gün üçe geçmiş olmamız lazım. Güzel. Yani gördüğünüz üzere her bebekte birinin hikayesini öğreniyoruz. Şu bebeğin kafayı alamamışım ama olsun. Bakalım bir şey var mı?
Yok gibi. Sadece mutlu olmak istiyorum. Hayatım neden böyle? Her bebek kendi acı dolu hikayesini taşıyor gibi. Aynen öyle bak. Bu yeni bebek bu. Bu bölümü yapıyoruz biz. Yastıklar normal, bu normal. Burada vazo var, telefon var. Tablolar normal, ışık var. Televizyonu bir açalım. bin dokuz yüz doksan yazılar normal. Akvaryuma bir daha bakalım. Akvaryum normal görünüyor. Tabaklar burada. Burada bir şey yok. İki vazo, saat normal. Makas var. Aa! İlaç içmem lazım. İlaç içmem lazım. İlaç içmem lazım. İçtim. Üstüme atlarsa diye korktum da bak bak tipe bak. Garip garip orada duruyor zaten. Gün dört güzel, bunu da bitireceğiz. Hiç hata yapmadan oyunu bitiren tek Türk olacağım. Ünvanım bu olacak. Tablolar normal, resimler normal, bin dokuz yüz doksan yazılar normal. Bu burada, yastıklar burada, vazo burada, telefon burada, saat normaldir herhalde, bakarım şimdi. Burayı kapattık. Anormal bir şey görüyor muyuz? Anormal, ben bir yüz bir şey, hiçbir şey görmüyorum. Tamam, normal. Televizyonu kapatabiliriz. Yazılar normal. Akvaryuma şöyle bir bakalım tekrar. Akvaryumda bir sıkıntı yok. Tabak burada bir şey çıkmadı. Elmalar da normal. Buzluk da normal. Burada hiçbir şey yok. Taradım burayı. Tamam. Şuraya bakalım. Burada da bir şey çıkmayacak. Havlu burada, ayakkabı burada, çöp kutusu burada. Gelmiyor bu sefer ha. Zaten bu bir kere anormal bir şey. Normalde kapıya tıklaması lazım. Ha, oyuncağın üstünü buldu. Bori aracılığıyla tanıdığım o öğretmen Bayan Gomu'yu hep düşündüm. Kocası iflas etmiş, oğlu üniversiteyi kazanamamış. Söylentilerine rağmen hep çocuklara sıcak bir gülümseme verirdi. Neden o tarikata kapıldı? Burada bir şey yok herhalde. Zaten şu an halüsinasyon. Şuradaki kadın gelmiyor bir kere. Kapıya da vurmuyor, kapı çalıyor kendiliğinden. Halüsinasyondan kafayı yemiş bizim adam yani. Neyse ki gün beşe geçtik. Çok güzel. Koşan kovalayan bir şey gelmesin. Akvaryumda halüsinasyon var. Direkt ilaç içebiliriz. Böyle bir akvaryum olmaz yani. Bir de büyüyor mu bebekler, ne oluyor? Baksana kafa büyüyor bebeklerin. Bunlar patlayacak ha akvaryumdan. Ve gün altı. Çok başarılı. Maşallah bize. Bir şey var mı? Evet var. Şu spawn olmuş oraya. Ben bir ilacımı içeyim de gün yediye geçeyim. Normalde orada o tabağın yanında bir şey olmaması lazım. Böyle Sherlock Holmes olacaksınız. Böyle çok dikkatli olacaksınız. Zaten böyle şak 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 geçiliyor. Gün yedi ne oluyor lan? Garip müzik duymaya başladık. Oo, halüsinasyonla başladım herhalde direkt. Ben şu an bence direkt bir hap içeyim. Bu halüsinasyonlu kafayla bugün geçirilmez. İç. Direkt gün sekize geçtik. Gün yedi. Tablolar normal, ışık burada, bunlar normal. bin dokuz yüz doksan, yastıklar burada, bu burada, bu burada. Evet, bunun bacağı gelmiş, eklenmiş ekstra olarak. Talihsizliklerini anlatacak gücü bulur diye umut etmiştim. Bori'nin eşyalarının arasında iletişim bilgilerini buldum ve Bori'nin hasta olduğunu söyleyerek buraya gelmesini sağladım. Bayan Gomu, Bori, Takku hepsi eninde sonunda o doktorun kurbanı mıydı? Muhtemelen evet. Bunlar burada, ışık burada, bu burada. bin dokuz yüz doksan, televizyonu aç kapat. Şurayı bir kapatıp açalım, belki bir şey vardır. Tabak orada, burayı aç. Bir şey çıkmadı. Elma normal. Bir tane şişe var. Buradaki şişeler de normal. Ekstra bir şey var mı? Şöyle bakalım. Yok, normal. Buraya bakmak istiyorum. Bir şey çıkmadı. Hortum burada, iki şampuan burada. Tamam, o da burada. Her şey burada şu an. Her şey güllük gülistanlık. Son kez kontrol, ne olur ne olmaz. İlk defa bu adama kapıyı açıyorum şu anda. Son kontrollerimi de yaptım. Kral bana düzgün bir şekilde... Aa! Nerede vardı? Nerede vardı hata? Aa, kabuslara uyandım. Bir şeyler oluyor şu an.
Hikayesini görüyoruz yine. Lan kadının sırtına bir şeyler yapıyor. Aa, bunu da oyuncağa çevirmiş. Aslında herkesi o kurban oyuncağa falan çevirmiş. Böyle tiplerini falan değil. Ama ama istemiyorum seni. Her an gelebilir. Gider misin? Kapıyı kapattım, gelmez herhalde. Resimler normal, tablolar normal, bin dokuz yüz doksan, televizyonu kapat. Neyse şu an gerçek olduklarına inanıyorum. Bir bakalım, bunları da incelemek lazım olabiliyor. Bu normal, ver. Ver hadi ver. Hiçbir şey yok. Teşekkür ederim. Bana böyle efendi gibi ilaçlarımı vereceksiniz. Güzel. Aferin. Mesela gün ikiye geçtim ya, burada gün bir yazıyor. Belki bu hata olabilir mi? Neyse, bir paranormallik var mı? Orada o... Evet, evet, evet. Bunlar zaten sıkıntılı direkt. Tablo dönmüş. Herhalde onlarla alakası yoktur diye tahmin ediyorum. Şu an gün üçe geçtik. Baksana ha, geçtiğimiz günleri işaretliyormuş bu, tamam. Bakalım, usul usul çıkıyorum. Hiç güvenemiyorum. Işık, tablolar burada, bunlar burada. bin dokuz yüz doksan, televizyon aç kapat, yazılar normal, yastıklar normal, bu burada, vazo burada, telefon burada, kapat, aç, tamam. İki tane vazo var, bir tane makas var, akvaryum normal, kapıyı açtım, tabak normal. Burada bir şey çıkmadı, elmalar normal, üstte bir tane vazo var, burada hiçbir şey yok. Vazo dediğimde aslında şişeydi. Neyse böyle geliyoruz, saatte oynamalar yok gibi, saat normali gösteriyor. Burada hiçbir şey çıkmadı. Ayrıyeten burada bir havlu, bir çöp, bir ayakkabı var. Gelen kimmiş bakalım. Oh, kalbim duracak. Teşekkür ederim adam. İlk defa senden ilaç aldım. Sağ ol, teşekkür ederim. Oh, hiç beklemiyordum az önce. Neyse gün dörde geçtik. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Güzel.
A few moments later.
Ve gün dokuz. Yo, bitirmişiz. Bebek gitti. Her şey gerçekten bitti mi? Lütfen bitsin bak. on bin tane gün geçtim artık. Yeter. Dışarıya çıkalım. Hiçbir şey olmamış gibi yine bu evi terk ediyorum. Bu evi kendi evimden daha çok ezbere biliyorum şu anda. Eşyaların yerlerine kadar. Gidelim. Hiçbir şey görmüyorum. Bir şey beni kovalamasın bak. Ben dışarıya çıkmak... Aa! Siz hainsiniz. Siz hainsiniz. Ne olacak? Aa, beni de bayılttılar. Benden bebek yapıyorsunuz.
Where is this place?
Burası neresi? Neden hepiniz buradasınız?
Why are you all here?
Evet, bana ilaç getiren karakterler var burada.
What is this?
Ne yapıyorsunuz lan ayağıma? Bu nedir?
Why are you doing this to me?
Neden bana bunu yapıyorsunuz? Baksana bunların hepsi işkence görmüş.
Untie me.
Beni çözün hemen.
Right now!
Bizim adam gitti şu an, sıçtı.
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain.
Aldığın haplar beynini yavaş yiyip bitiren bir zehirdi.
Seeing you flail around lost in hallucinations was truly entertaining.
Halüsinasyonda debeleni izlenmek gerçekten eğlenceliydi.
<laughs>
Ben de çok eğlendim ya.
Pain and despair we endured.
Ne kadar eğlendim anlatamam. Çektiğimiz acı ve çaresizlik şimdi etine ve kemiklerine işleyecek.
Now it will
Hayır. Hayır, kötü şeyler yapmayın bana.
your flesh and bones.
Sıçtık.
You're no savior.
Sen bir kurtarıcı değilsin.
Your greed made us what we are.
Açgözlülüğün bizi böyle yaptı. Ve şimdi biz senin kabusun olacağız.
And now we'll become your...
Biz o doktor olabiliriz belki dediğin gibi. Heyecanlı değil misin?
our masterpiece.
Başyapıtımız.
Bence ben o doktorum ya. Evet, aa, adamın içinden geçtiler. Adam gitti şu an. İçinden geçtiler adamımızın. Kapının arkasındaki kim? Sen biliyorsun. Evet, artık biliyoruz kapının arkasının. Seul iki bin mi? on yıl sonra. O korkunç insan deneylerinin faili
Horrific human experiment has gone missing.
Yes, Mister Kim, who had received a life sentence, was controversially released on parole ten years ago and has since vanished without a trace.
kaybolmuş mu? Evet, müebbet hapis alan Bay Kim on yıl önce tartışmalı bir şekilde şartlı tahliye edilmişti ve o zamandan beri izini kaybettirdi.
Some suspicions of medical record trading with higher-ups behind the parole decision, right?
Evet, şartlı tahliye kararında üst düzeylerde tıbbi kayıt ticareti şüphesi de vardı, değil mi?
Yes, human rights groups strongly opposed the decision at the time, and after his disappearance, there were even suggestions that the victims' families might have killed.
Evet, o dönemde insan hakları grupları karara şiddetle karşı çıkmıştı ve kaybolduktan sonra kurbanların aileleri onu kaçırmış olabileceğini bile söyledi. Biz o doktoruz işte.
In his past banner of human experimentation.
İnsan deneyleri adında vahşi suçlar işlemiş. Bir insanın başka bir insana böyle bir şey yapabileceğine inanmak zor.
Could do such things to another human.
Yeah.
Evet, dava hala kim çözülmedi ve kimin nerede olduğu tam bir sır.
Where could he possibly be?
Nerede olabilir ki? Bu evde işte. Ben onu oynuyorum.
This has been Caseline.
Burası Case Line.
Thanks for watching.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bizim adam da burada herhalde böyle kalmış. Kimliğini gizli bir şekilde devam ettirmeye çalışıyor. Sizce Bay Kim'e gerçekten ne
Mister Kim.
Well, I guess he probably didn't survive long.
oldu? Bence uzun bir süre hayatta kalamadı. Dürüst olmak gerekirse böyle biri aynı derecede acımasızca cezalandırılmayı hak ederdi.
Honestly, someone like that deserves to be punished and justice ruling.
Bence de yani çok haklı. Parçala, yırt, onun en az bizim kadar hatta daha fazla dayanılmaz acı çekmesini sağlardım.
I'd make sure he suffers just as much, if not more.
Benim yapacağım bu olurdu.
With most agonizing.
Ne oluyor? Ulan bizim adama da yapmışlar aynısından. O bebekler herhalde, o acı çekenler yapmış ama bu kafayı yiyip kendi kendine de yapmış olabilir. Yani biz aslında bu hikayede o adamı oynuyorduk. O adam olarak travmalarımız sürekli gözümüzün önüne geliyordu. Aslında ilaçlar bahaneydi belki de. O halüsinasyonları görmemek için aldığımız bir şeydi. Ve en sonunda kapının arkasındakinin kim olduğunu artık biliyorsunuz dedi. Ben oyunun işleyişini ve hikayesini beğendim. Farklı bir yapım olmuş. Çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse ve bu tarzda videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Artık kapının arkasında kim olduğunu biliyorsun.